Özellikle ahtapot. Ben ne yaparsam tersini yap dedi. Bir dakika, bu da olmadı ha, elimde maşa.
Aa, çok özür dilerim. Avcı böyle. <laughs> Beni hep böyle yağlı, yanmalı işlerin başına veriyorsunuz. Farkında mısınız?
Bir yeni nesil meyhane, yeni nesil meyhane.
Böyle bir işletmem olsun istiyordum. Hani.
Biz de özledik açıkçası.
Marmara Ereğlisi ilçesindeyiz.
Antik ismi Perintos. Üniversitede derslerimde hocalarımızın sürekli bahsettiği bir yerdeyiz. Antik ismi Perintos, yani Marmara Ereğlisi. Ve e, aslında baktığımızda Tekirdağ kırk kilometre kadar yakın bir yer ama sanki şehirden yazlık bir yere inmiş gibi hissediyoruz. Karşımızda yine muhteşem bir deniz manzarası ve çok keyifli bir balık restorantındayız. Restorantımızın adı da Arada, yani güzel ve farklı bir ismi de var diyebiliriz. E, şimdi buraya gelen misafirlerimiz e, tüm balık çeşitlerini, meze çeşitlerini, e, kırmızı et ve beyaz etten oluşan keyifli bir e, menüyle karşılaşıyorlar. Özellikle hafta sonu da burada yediğiniz lezzetlerin yanına eğlenceyi de katmak istiyorsanız Arada Restoran sizin için çok doğru bir adres olabilir. Afiyet olsun.
Sevgili dostlar, bugün tarihiyle, mistik havasıyla herkesin gönlünde yeri olan Tekirdağ'ın Marmara Ereğlisi ilçesindeyiz. Marmara Ereğlisi'nin benim için ayrı bir yeri var, onu zaten söylemiyorum ama Marmara Ereğlisi şu anki şehir üzerine kurulmuş üçüncü şehir. İstilalar ve depremlerle iki şehir yıkılıyor.
Yüzyıllar önce ve daha sonra bu şehir e, meydana geliyor. Tarihi birçok e, eserler ortaya çıkmış ama daha dünya kadar e, eserler var Ereğli'de ortaya çıkacak. İnanın onlar çıkarsa ortaya zaten e, Türkiye'nin, hatta dünyanın göz bebeği olur. Her şeyden önce şunu söyleyeyim. Çok ender olan bir bazilika var. O bazilika çıksa zaten e, turizm açısından Trakya, bırakın Tekirdağ, Ereğli'yi, Trakya abat olur diyoruz. Mekanımıza gelince ilginç bir isim. Hani arada içiyoruz, arada rakı içiyoruz, arada şarap içiyoruz deriz ya. Ya iki arada bir derede deriz, arada bir deriz. İşte tam da öyle. O mantıkla arada e, ismiyle güzel bir mekan açılmış. Daha sonra, daha doğrusu iki genç arkadaş burayı devralmışlar. E, mekana gelenler tekrar müdavimler müdavim oluyorlar ve e, zaten enfes mezeler, yiyecekler, balıklar ki Ereğli'ye gelince balık yemezseniz bir eksik gidersiniz. Haberiniz olsun, şimdiden bu mekanı tavsiye ediyoruz efendim.
Eksiğin ne olduğunu düşünüp tespit edip karar verdik. Bir yeni nesil meyhane başardığımıza da inanıyoruz. Bizi diğerlerinden ayıran bir özellik şöyle, e, biz sadece restoran adı altında değiliz. Restoran diyebiliriz, meyhane diyebiliriz. Meyhane derken yeni nesil meyhane tarzında. Yemek yiyip, sohbet edip eğlenebiliyorlar. Ereğli'de bir ilki gerçekleştirdik. Bir canlı D J performansı yaptık. Çok olumlu geri dönüşler oldu onda da aynı şekilde. Tabii buna ilavelerimiz olacak, artılarımız olacak.
E, küçüklüğümden beri hep restoranın böyle bir işletmem olsun istiyordum. Hani alkollü olsun olmasın aramıyordum ama bir fırsat geldi ayağıma.
Eğlenmeyi, dışarıda oturmayı, dışarıda yemeyi, içmeyi, sohbet etmeyi çok özlemişler. Biz de özledik açıkçası. Yani e, hizmet etmeyi özledik, işte servis etmeyi özledik, memnun bırakmayı.
Memnun bırak.
Burada gerçekten bir aile ortamı var. Dost meclisi dediğimiz bir ortam kurmaya çalıştık.
Peki müşteri portföyü çoğunlukla nereden? Yani bu Ereğli mi yoksa Tekirdağ?
Hayır, Ereğli dışından, genelde Ereğli dışından çocuklara dahi cevap vermemiz gerekiyor.
Ereğli.
Kapasitemizi ister istemez e, kısıtlamak zorundayız. Ne kadar da e, vakalar azalmış olsa da insanlarda bir psikoloji oluştu.
Evet.
Yani çok kalabalık, işte çok dip dibe, işte buraya oturmasak gibi biz bunu ortadan kaldırdık. E, görselde de görülüyor zaten. Mümkün olduğunca mesafeye ve hijyen, özellikle önceliğimiz zaten hijyen. Misafirlerimizin buraya gelip gerçekten e, Murat şefimizin yapmış olduğu spesiyaller, işte hazırlamış olduğu mezeleri gerçekten tatması gerekiyor. Tattıktan sonra ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaklar. Yani el lezzeti dediğimiz mezelerde olsun, diğer ürünlerimizde olsun ustamızın, şefimizin elinin lezzetine, elinin ayarına, tadına çok güveniyoruz. Kullanılan malzemenin kalitesi çok önemli.
İlk defa şeften böyle bir tavsiye duyduk. Ben ne yaparsam tersini yap dedi. Ama önce bir çevirseydim ya şöyle. Balıklarımız servise hazır. Ee, az önce bahsetti işletmeciler ve işletme müdürü. Ee, şefin el lezzeti ve e, şefin kendi yaptığı spesiyeller dedi. Şimdi tabii balıklar standart ama e, balığın e, herkes balık yapar. Ama balığın lezzeti şöyle, üzerinde ince bir böyle yağlar parlıyor ya, işte o balık yenecek balık. Hem de mükemmel balık, hem de şef e, iyi yapmıştır bu balığı demektir. Eğer önünüze böyle çok ince yağları parlıyorsa mutlaka e, böyle balıklara dikkat edin. Ben böyle üstünde azıcık yağlar parlayacak deyince beni böyle bir onayladınız yani.
Evet.
Ben anlıyor muyum yoksa ya hadi oradan mı diyorsunuz hocam?
Anlıyorsunuz. Doğrudur. Doğrudur. Balığı çok fazla kurutmamak lazım. İçindeki kılçığın pembe kalması gerekiyor. Hafif kanlı da olabilir.
Hı hı.
Yani eti pişecek, kılçık pişmeyecek.
Maşallah.
O zaman yumuşak, lezzetli, yağlı bir balık yersiniz.
Bol yağda mı olması gerekiyor?
Evet, bol yağlı. İyice kızarıp ısıyı içine çekene kadar. Evet.
Sever misiniz Özkan Bey? İçinde ne oluyordu avcı böreğinin?
Soğan, kıyma, ceviz, kaşar peyniri, tarçın, bezelye,
Ben bunu tabii çevirebilirsem.
baharatlar var biraz.
Bayağı zengin içerik yani.
Dışında krep,
E, güzel olmaması imkansız o zaman.
mısır unu ve yumurtayla paneliyoruz onu.
Evet. Oldu mu?
Afiyet olsun.
Sevgili dostlar, e, özellikle ahtapot her restoranda bulunmuyor. E, burada evet kendi özel yaptıkları ahtapot mezeler, şakşukalar ve kendi özel yaptıkları çiğ köfteler hazır değil. Den tadabilirsiniz tabii ki. Kameranın sallandığına bakmayın. Kamera şu anda görüntüleri şey habbe çektiği için böyle sallanabilir. Biraz mideniz bulanabilir görüntüleri izlerken. <laughs> Neyse görüşürüz. Afiyet olsun şimdiden. Tezgahta Özkan Usta var.
Evet Özkan Bey, bu çekimde hissettiğim şeyi söylemek istiyorum.
Söyle.
Sanki şu anda bir iş yapmıyoruz. Tatile <laughs> gelmişim gibi hissediyorum şahsen ben.
<laughs>
Ve e, aslında anonsta da söyledim. Çok yakın Tekirdağ, kırk kilometre değil mi?
Aynen öyle.
Ama hakikaten şu anda böyle bir Ege'deyim, Akdeniz'deyim falan hissediyorum.
Şimdi şöyle, ben de epeydir Ereğli'ye gelmiyorum. Ee,
EREĞLİ tabii sizin bayağı aşkınız yani.
evet evet Ereğli'ye gelmiyordum. Geldim, şimdi şeyi gördüm. Yani masalar dışarı atılmış, e, gayet güzel, çok
Evet, çok güzel olmuş. Her şey çok bakımlı, değil mi?
çok şıkır şıkır. Evet, yani bir mekanlar da kendine bakmış. Her şey şıkır şıkır. Ee, böyle ben de kendimi bir anda Cunda'da zannettim. Yani a, yani bir orada böyle bir hava vardı.
Hmm.
Ee, gerçekten hoş. E, mekan e, işletmeciler hepsi, bütün çalışanlar da böyle şeyler, e, üzerlerine titizler.
Evet, hepsi çok keyifli gerçekten.
Ve e, şimdi mezelere de bakacağız ama görünen e, o ki mezeler de oldukça güzel ve keyifli. Sevgili dostlar, biz yiyeceğiz. E, sizlere de bizlere de <laughs> afiyet olsun ama sizi de e, arada bir aradaya gelin diyoruz.
Aradaya gelin, gerçekten gelin.
E, yani.
E, eminiz ki hiç pişman olmayacaksınız. E, işletmeciler de, işte arka planda çalışanlar da hakikaten çok güler yüzlü, çok misafirperver. Biz çok memnun kaldık. E, masa öyle güzel. Şu karşımızdaki denizin manzarası öyle güzel. E, gerçekten arada gelin, aradaya gelin değil mi?
Arada, arada. İki arada bir derede, bir arada bir yer bulursunuz, zaman bulursunuz, gelin.
<laughs> Hafta sonları da eğlence var. Onun da aslında altına basmak lazım. Çünkü insanlar çok özledi.
Geçen geçen hafta doksanlar seksenler yapmışlar.
Aynen.
Ee, gayet de güzel. Hatta videolarını da bu arada arada vereceğiz.
<laughs> Şimdi pandemiden çıkınca herkes müzikli bir yemekli yere gitmek istiyor.
<laughs>
Ben çok duyuyorum hani o anlamda.
İnsanlar bunaldı ya.
Bunaldı. Hatta bir de şey var, e, belki gören görmüştür sosyal medyada. Nasıl eğleniliyordu unuttuk diyenler de var. E,
Benim sosyal medya, medyama düşen genelde düğün, herkes düğünlerden fotoğraf paylaşıyor.
ya evet, düğün de üst üste ama işte düğün salonu gibi aynen, ama hem güzel lezzetler hem de eğlenelim, müzik de olsun arka planda, sonra da işte biraz e, oynarız, dans ederiz diyorsanız adres burası.
İnanılmaz. Türkiye şu anda büyük bir düğün salonu gibi olmuş. <laughs> Yok, mekanlardan da paylaşanlar var. Evet.
Doğru mu?
Afiyet olsun.
<laughs> Afiyet olsun.
Özellikle ahtapot. Ben ne yaparsam tersini yap dedi. Bir dakika, bu da olmadı ha, elimde maşa.
Aa, çok özür dilerim. Avcı böyle. <laughs> Beni hep böyle yağlı, yanmalı işlerin başına veriyorsunuz. Farkında mısınız?
Bir yeni nesil meyhane, yeni nesil meyhane.
Böyle bir işletmem olsun istiyordum. Hani.
Biz de özledik açıkçası.
Marmara Ereğlisi ilçesindeyiz.
Antik ismi Perintos.